Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rus profesörden Prigojin ölmedi, yaşıyor iddiası. Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin'in de içinde olduğu özel jet, başkent Moskova yakınlarında düşmüş, yapılan D N A araştırması sonucunda ölen on kişiden birinin Prigojin olduğu açıklanmıştı. Wagner lideri dün de Saint Petersburg'da basına kapalı bir törenle toprağa verildi. İngiltere merkezli düşünce kuruluşu Chatham House'un Rusya uzmanı Keir Giles, Wagner liderinin ölümünün hemen ardından yaptığı açıklamada Prigojin'in ölümüyle ilgili gelişmelerin dikkatle izlenmesi gerektiğini belirterek, Prigojin'in seyahatlerini gizlemek amacıyla birçok kişinin adı Yevgeni Prigojin olarak değiştirilmişti demişti. Uçak kazasından bir gün önce Afrika'da çekildiği son fotoğrafları ortaya çıkan Prigojin'in aslında ölmediği, dublörünü kullandığı iddiası ortaya atıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.